Şimdi bir memleket havası demiştik, onu paylaştık. Bir de memleket turuna çıkalım hep beraber. Önce Mersin.
Daha önce pek çok projeyle adlarını duyuran Mersin'den Kadın Kooperatifi'nin atölyesinde eğitim alan kadınlar bu kez de şehir tiyatrosu oyuncularının kostümlerini dikiyor. Yetenekli ellerinden çıkan kostümler tiyatro sahnelerini renklendirirken ev ekonomilerine de katkı oluyor.
Biz buraya başlarken hani böyle kadınların zamanlarını öldürmek için gittiği, böyle zaman geçirmek için gittiği kurslar olur ya, o şekilde başlamıştık. Ama şimdi bugünkü geldiğimiz noktaya baktığımızda hem kendimize hem evimize destek amaçlı, kendimizi geliştirmek amaçlı çok büyük yol ilerlediğimizi de kat ettiğimizi de düşünüyorum.
Her şey Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun sezon öncesinde ortaya çıkan kostüm ihtiyacıyla başladı. Devreye Mersin'den Kadın Kooperatifi'nin eğitim ve üretim atölyesindeki kadınlar girdi. Ölçüler alındı, kollar sıvandı. Makine başına geçen kadınlar ortaya birbirinden güzel sahne kostümleri çıkardı.
Kadınların, annelerin, teyzelerimizin çalıştığı bir yer olduğunu görünce ben açıkçası bir kat daha heyecanlandım. Çünkü böyle bir imece gibi, yani kendi içimizde Mersin'in bünyesinde çözülecek olması, Mersin'in e, insanların elinden çıkacak olması beni bir kat daha heyecanlandırdı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu tarafından sezon boyunca sahnelenecek oyunların kostümleri bu atölyeden çıkmaya devam edecek. Kadınların emeklerinin karşılığı ev ekonomilerine de katkı olacak.